Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bu linkte takas yapacağız arkadaşlar.
Merhaba, ben de varım.
Evet arkadaşlar, Ada da burada. Şimdi arkadaşlar sırayla başlıyorum çok uzatmadan.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben de Cemre Duyu'yla şey yapıyorum.
Evet. Şimdi arkadaşlar ne verdiğine bir bakalım arkadaşımız. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Yeni şarkım çıkıyor.
Aa.
Pembe pembe. Yo, çok tatlı. Arkadaşlar ben buna ne versem? Ateş ejderhası veririm.
Öykü abla.
Heh. Oha.
Ama bu normal binlemeli. Normal binlemeli. İnşallah beni kazıkla. Öykü abla gerçekten verdi.
Hı? Oha. Arkadaşlar arkadaşım beni oyuna davet ediyor ama gidemem.
Nerede Cem yazıyor? Öpeceğim onu.
Evet arkadaşlar. Şimdi Cansu'yla takas ediyoruz ve bana galiba Pams verecek arkadaşlar. Arkadaşlar eğer verirse ne? Veriyor. Arkadaşlar okey. Tobias veriyor. Tobias'a ne veririm arkadaşlar? Tobias'a arkadaşlar veremezmiş Pams'ını. Verseydi arkadaşlar bu arada veren olursa Bilkacı veya Pams. Buna karşılık bunu veririm. Ne? Güneş ayıcı veriyor arkadaşlar. Güneş ayıcına karşılık. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Veremem. Ne kadar canım da olsanız, kanım da olsanız bunu yani arkadaşlar Z Panter Z Panter'e karşılık bunu veririm.
Z panter mi?
Evet.
O ne?
Bu.
Aa, güzel.
Evet. Arkadaşımız sürekli karar değiştiriyor. Neyse olsun, buna da veririm. Evet, bu da olur. Ben zombi aksolotlu'nun bir tanesini toprağa verdiğim için. Evet arkadaşlar bu arada Adal'la da bunu takas etmişler.
Ben de partici doğanın toprağa verdim. O da bana karşılığında
Evet arkadaşlar, şimdi Cemre Duru ile takas edelim.
Pembe var ya. Bak.
Arkadaşlar Duru benim sınıf arkadaşım, çok tatlı, sürekli onunla WhatsApp'tan yazışıyoruz.
Evet. Bana balıkçıl kedi verdi o.
Evet arkadaşlar, o benim canım, kanım, her şeyim. En iyi, gerçek hayattaki en iyi kankam.
Tabii ki. Onlar da öyle değil mi Öykü abla?
Bu arada arkadaşlar bana ha.
Onlar da öyle.
Eh, siz sanal arkadaşımsınız. Gerçek hayattaki arkadaşlarım da ayrı. Evet arkadaşlar, bu arada bana Pams veya Bilikacı verenle, bilinebilir olması gerek yok Bilikacı'nın. İki videoda ismini altın harflerle üstte yazacağım. Hatta bütün şeyi ona, ona kaplayacağım. İki video çekeceğim. Arkadaşlar isteği ekleyeceğim ve ne olursa olsun çıkarmayacağım. Ee, ve bu kadar. Aynen. Bu kadar mıydı? Neyse arkadaşlar. Ve arkadaşlar onu takip edeceğim. Arkadaşlar. Davet edelim arkadaşlarımızı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Takas edelim Cemre Durucuğumla. İki videomda ismi altın harflerle gözükecek. İki video çekeceğim. Ve onları tanıtacağım. Ve onları takip edeceğim. Ve asla arkadaşlıktan çıkarmayacağım ve unutmayacağım. Evet arkadaşlar, ne versem ben Duru'ya şu an düşünüyorum. Bunu verdim ben. Evet arkadaşlar. Durucuğum benim için ay aa, Durucuğum. Arkadaşlar ne kadar canım kanım da olsa ben yani veremem. Şimdi kusura bakmayın arkadaşlar.
Neye?
Bana arkadaşlar bunu veriyor.
Neye?
Ben bana az önce şey verdi, rengarenk oyunu. Ama arkadaşlar kusura bakmayın, veremem. Hayır Akçı Durucuğum. Bak bu bilinebilir değil. Ne olur beni anla ve bunu toprak ver bana. Ona karşılık ne veririm sana? Hmm. Ne versem ne versem. Ona karşılık. Arkadaşlar ona karşılık bunu veririm. Üzgünüm. Üzgünüm. Rengarenk oyuna karşılık bunu veririm. Evet arkadaşlar.
İnşallah kabul eder.
Evet arkadaşlar. Bu arada benim en yakın arkadaşım gerçek hayatta Cemre Duru. Ona bayılıyorum. Onu çok seviyorum. Ona aşığım.
Arkadaşlar bu arada belki bir şeyim daha olabilir. Bir kıyam daha olabilir bana bir kayıcı veya pams verene.
Ne?
Ona gri kedi de verebilirim. Hem rengarenk koyu ay hem şey hem de gri kedi verebilirim. Arkadaşlar aşırı mantıklı bir takas.
Ben de belki bakayım hangi peti vermeliyim size sevginiz.
Evet.
Belki altın sultan papağanı vermeliyim.
Oo.
Belki de buzdan maçalı.
Adadan büyük kay büyük kıyasa ay kıyak arkadaşlar.
Ya da pati yani evet Tobias.
Tobias. Ne karşılığında?
Hmm, bilmiyorum, güzel bir şey vereyim. Ya da kaplan. Kaplan da şu.
Onu bana ver.
Belki.
Ada. Arkadaşlar Kitty'cim gelemiyor.
Belki size buz, buz til.
Neyse arkadaşlar ben bu takas bittikten sonra onunla da bir video çekmek istiyorum. Yani onun da yanına da gideceğim.
Belki size buz tilkisi vermeliyim. Hatta dinlemeli.
Evet arkadaşlar.
Dinlemeli buz tilkisi vermeliyim size.
Cansu'cum ya sen bana pams vermedin mi?
Bir de mumya kedi vermeliyim.
Ya af üzgünüm Cansu'cum. Yani bana pams verseydin iki videoda ismini altın harflerle en üstte yazacaktım. Seninle iki video çekecektim ve üstüne seni takip edip sana gri kedi verip sana bilebilir neşeli ayıcık verip seni arkadaşlıktan asla çıkarmayacaktım.
Eğer onu yapsaydım sana Pams ya da neşeli yani birlik acı verseydi belki Tobias vermeliydim ama. Duydun mu?
Evet arkadaşlar bunları kabul eden var mı bu istekleri?
Tobias vermeliyim. Ondan sonra bakayım. Buz tilkisi vermeliyim. Dinlemeli buz tilkisi.
Okey. Evet arkadaşlar.
Küçük hayalet veremem.
Neon Doğa mı?
Moda pembesi aslan.
Cansu'cum yani. Bu bende var.
Moda pembesi aslanı vermeliyim. Bir de mumya kedi vermeliyim belki. Belki.
Evet arkadaşlar pembesi veya güzel bir şey verirseniz neden olmasın? Evet arkadaşlar. İstek gönderiyorum Moon Knight arkadaşımıza. Bu arada Moon Knight'la birkaç dakika videodan birkaç dakika önce arkadaş olduk. Ya arkadaş olduk derken arkadaşı ooo, arkadaşlar.
Ne veriyor?
Çok güzel, bende olmayan bir şey veriyor.
Bakayım.
Bunun karşılığında ne verirsem ne versem arkadaşlar elim ayağıma dolandı. Bunu veremem. Arkadaşlar çok güzel bir şey vermem lazım.
Ya bakayım.
Dur. Bu kesin kabul etmeyecek. Çok güzel.
Ne? Ne ki o? Bakalım ne yok.
Bu. Ya ne istiyorsun? Arkadaşlar çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar elim ayağıma dolandı. Bozayı.
Olur. Bozayı karşılığında arkadaşlar. Şu an elim ayağıma dolandı. Ne yapacağım bilmiyorum. Bozayı da bende yok çünkü.
Öykü abla.
<laughs>
Duyuda da varmış.
Evet. Bozayı karşılığında bu. Evet. Evet arkadaşlar. Kabul ediyor mu? Et. Et. Hadi. Ha, keçi. Keçi bende var. Şu an stres ettim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. O zaman ben Kitty'ye ışınlanıyorum. Kitty arkadaşımıza. Çünkü onunla hiç takas yapamadım. Arkadaşlar. Evet. Ya ben onu bin kere davet ettim arkadaşlar yanıma. Ama herhalde gelemiyor arkadaşımız. Ya gelmiyor değil de gelmeyi bilmiyor. Yani nasıl davet edince gö- göremiyor veya müsait değil falan. Neyse o yüzden ben onun yanına gidiyorum. Bu seferlik bir şey yapayım dedim. Bu arada arkadaşlar ben bayağı bir karardım gerçek hayatta. Çünkü Adayla biz tatilden yeni geldik.
Hı hı. Dün geldik.
Dün geldik evet. Ama bunu yüklediğimde iki gün önce gelmiş olacağız. Yani yarın yükleyeceğim. Galaxy Kedi'yi sakın verme.
Gelmeyeceğim. Bakıyorum ne burada.
Ben şimdi Kitty arkadaşımızın yanına gittim. Kitty nerede? Kitty, Kitty, Kitty. Kitty arkadaşımız burada mı? Burada mı? Burada. Evet, Kitty arkadaşımız burada.
Öykü abla sence vereyim mi? Serçeye.
Evet, hayır.
Tabii ki hayır. Olmaz. Canım ya ben seni çok seviyorum yine de. Öykü abla siz neredesiniz?
Cem. Ben başka bir dünyaya gittim.
Ya.
Arkadaşlarım beni takip etti.
Hangi dünyaya?
Benim bana ışınlan.
Sen neredesin?
Bana ışınlan ışınlan.
Gelin arkadaşlar yazayım mı?
Arkadaşlar derken herkes benim yanımda şu an.
Hayır duyun filan.
Ha. Okey.
Orada benim üstümdeki şey gerçek hayatta çok güzel.
Evet arkadaşlar çok güzel. Belki atarım fotoğrafını falan.
Aynen yüzüm göstermedi.
Dünyam da oluyormuş ya. Arkadaşlar ben böyle olduğunu çok üzülüyorum.
Öte sana ışınlandım. Neredesin?
Sadık dost takas etmek istiyor musun? Kitty arkadaşımız.
Aa Pams. Pams'ı bir buldum.
Elini. Pardon.
Ne?
Öykü abla neredesin?
Pams, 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 Pams. Bir dakika. Arkadaşlar Pams olan biri var.
Ayda. Adı Ayda.
Arda.
Öykü ben Ayda'yla takas. Öykü abla.
Arkadaşlar bu ne? Ne?
Ayda'yla takas.
Oo, çok şanslısın.
Eğer bana Pams verirse.
Arkadaşlar bana pet hediye etmenize gerek yok ama güzel şeyler verirseniz iyi olur yani.
Ya takas isteğimi reddetti.
Vallahi ben ona çok güzel şeyler veririm. Eğer kabul ederse benimki.
Ben vermedim.
Oo, bu çok tatlı. Ben buna karşılık ne veririm biliyor musun sen? Bunu veririm.
Köpek benim.
Arkadaşlar ne olur bana Pams ver. Ne, ondan bende de var.
Şaka yapıyorum zaten. Bu mu?
Bende de var.
Şarkı. Ne diyor bu be?
Evet arkadaşlar bu pet takası çok güzel oldu.
Ayda'nın Pams'ı veriyor.
Orada.
Ben sadık dost attım. Takside yaptım.
Evet. Neşeli ayıcımı koyuyorum. Bakalım ne verecek. Ne? Gri kedi mi? Gri kedi bende de var arkadaşlar.
Ne diyor lütfen? Lütfen ne dedi? Neşeli ayıcık. Neşeli ayıcık lütfen. Ökan sen Arda yap, takas işte yap. Attın mı?
Lan vallahi veriyor galiba.
Sen neşeli ayıcık ver şimdilik.
Veriyor. Ah ya. Reddetti. Ya arkadaşlar ne olur bana güzel şeyler verin. Ha, güzel şeyler derken neşeli ayıcık veya bir kacı verenler ne, ne olacağını biliyor. Arkadaşlar bana bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz.
Evet ben de onlara bir şey vereceğim. Öykü abla.
Tobias veriyor biz bana. Ha, Cansu.
Öykü abla.
Ada şu an şeyim dolu. Tobias'a karşılık ne veririm? Hmm, ne versem ki ya? Çok güzel bir şey vermem lazım.
Öykü abla gel odamıza gidelim.
Bu arada ikimizin odası ayrı.
Hı hı.
Ne versem?
Tabii anneannemler de aynı değildi. Ay aynı. Aynı değil yani.
Bu olur. Evet arkadaşlar.
Yok burada çok eşya var. Öykü abla gel.
Ya.
Burada çok eşya var. O zaman.
Lan. Ada sence vereyim mi? Bu da bilinebilir.
Gri kedi istiyor ya.
Ada sence vereyim mi? Bu da bilinebilir. Ada. Sence vereyim mi? Bu da bilinebilir. Ada. Sence vereyim mi? Bu da bilinebilir.
Bence olur.
Tamam o zaman olur.
Öykü gri kedi istiyor birisi. Ben onu sadık dost atıyorum ama heh, kabul etti. Şimdi ona ben
Pams. Arkadaşlar Pams istiyorum. Aşırı derecede Pams istiyorum veya birlik acı. Ne olursa olsun veririm. Arkadaşlar ne isterseniz birlik acı veya Pams'a. Bakın buradakilerden ne olursa olsun vereceğim. Ama en fazla iki hayvan isteyebilirsiniz.
Öykü gri kedi hangisiydi?
Ne?
İyi kedi hangisiydi?
Bir dakika dur. Gösteririm ben sana birazdan. Arkadaşlar aşırı derece şu an Pams istiyorum. Pams diyorum. Pams. Hmm. Arkadaşlar Pams'ı aşırı derecede istiyorum şu an. Ne olursa olsun veririm. Bak ne olursa olsun. Evet arkadaşlar o zaman Tobias olsun. Gri kedi be. Tamam. Olmaz. Evet arkadaşlar kit arkadaşımız ne koyacak bakıyoruz. Bu arada ben asla <gasps> çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Ne olur kabul et, ne olur kabul et. Bir kere de değildin arkadaşlar. Hı.
Gri kedi hangisiydi? Dur bekle.
Okey.
Öykü gri kedi hangisi?
Dur göstereceğim videodan sonra.
Öykü videodan sonra değil, ona takas yapacağım.
Sende gri kedi yok.
Nasıl?
Evet yok.
Hangisi gri?
Tamam.
Öykü gri kedi.
Hmm. Kesinlikle hayır diyor. Ya nasıl hayır ya?
Birisi bana takas isteği yapsın. Ona çok güzel bir şey vereceğim.
Zehra'nın işlerini kabul ettim arkadaşlar bug'la. Arkadaşlar şu an Pams veya as aşırı derece birlik acı istiyorum. Birlik acı da olur. Ama yeter ki yani birlik acı veya Pams olsun. Çünkü aşırı güzeller arkadaşlar. Ne olur. Bakın ne isterseniz veriyorum. Ha, aynı peti takas ettim.
Eğer ben birisi takas isterse ya çamucun vereyim çamucun, yoksa kara kedi vereyim ya da puf canavarı ya da gökkuşağı.
Okey Pams.
Gökkuşağı dedim, renkli kedi. Ya da bahar tavşanı.
Arkadaşlar bir binebilir gri kedi karşılık bilinebilir neşeli ayıcık istiyor Arda arkadaşımız. Ama veremem arkadaşlar, ben aşırı derecede Pams istiyorum ya. Birisi hediye edemez mi bana?
Ne diyor? Öykü abla. Sen Arda'ya sadık dost isteği attın mı hiç? Ha?
Hı?
Sen Arda'ya...
Attım. İki kere kabul etti.
O zaman sen ona hemen neşeli ayıcığını ver.
Verdim zaten.
Kabul etmedi mi? Heh?
Hmm. Aşırı derecede puan istiyorum arkadaşlar.
Bakın.
Aşırı derecede. Ne isterseniz veririm.
Eğer ben de birisi takas isterse ona
Birisi bana hediye verecekmiş arkadaşlar. Evet. Bakalım ne verecek arkadaşımız. Kabul ettim şu an. İstek attım.
birisi benimle takas isterse istediği her şeyi vereyim. Takas ama güzel bir şey verirse.
Gerçekten mi?
Takas şeyini de söyler ne istediğini. Yoksa birisinin bir nemli mumya kedisi var.
Hı.
Hı hı.
Arkadaşlar şu an aşırı derecede ama aşırı derecede palms veya gri kedi istiyorum. Ne olur verin. Yarım saattir burada video çekiyorum. Evet arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar. Menekşe öyküm yazmış. Arkadaşlar ben buna karşı boş kalamam. O yüzden güzel bir şey vermem lazım. Ne versem ne versem ne versem ne versem. Arkadaşlar. Zombi aksolotl olur mu? Okey. Arkadaşlar vermek istemiyor galiba. Neyse olsun. Menekşe öyküşüm ya yerim ben seni. Gri kedi ben. Üzgünüm. Arkadaşlar hediyem var diyor. Gri kedi istiyor. Ha.
Neredesin?
Buraya.
Bizden mumya kediye Tobias asla vermem.
Hı.
Ama şu anda takas yapıyorum bile. Öykü abla yapıyorum.
Hı. Yapıyorum, hayır.
Şaka yapıyorum. Tabii ki de var. Olmaz. Bak.
Ne bilebilirmiş.
Öykü abla bak.
Hı.
Şaka yapıyorum. Tabii ki. Yani takas isteğini kabul etmedi.
Ada.
Ha.
Ada gibi bak. Bir dakika.
Peki.
Ben karanlık gölge domuzunu verdim mi? Ne? Arkadaşlar karanlık gölge domuzu nerede?
Karanlık gölge domuzu.
Bir dakika ne? Arkadaşlar ne oldu? Bir dakika yanlış yazdım. Karan... Ne yok?
Ne?
Kuru.
Hayır.
Olmaz. Ben olsaydım verdim. Şaka şaka. Bozayı. Oha, bozayı istiyor.
Buna karşılık arkadaşlar.
Ne istiyorsun? Lütfen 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 ne? Ne?
Bunu veririm arkadaşlar.
Ne istiyorsun?
Hey Ada alıyorum. Ada.
Al bence.
Bence de.
İstiyorsun lütfen ya. Ne?
Aa Zehra. Zehra sen misin? Aylar önce oynadığım arkadaşım. Arkadaşlar ilk videolarında vardı Zehra. O mu?
Ne?
O mu yoksa? Ada seninle arkadaş mı Zehra?
Hayır.
Ha.
Bakayım. Yok değil.
Evet arkadaşlar. Arkadaşımız bize arkadaş isteği attı. <laughs> Arkadaşım ay takas isteği yani yani sorun. Arkadaşlar bu arada Pam seyredeceklere tekrardan hatırlatayım. İki video çekeceğim. İki videoda oha çok güzel. Bu arada benim karanlık gölge domuzuma ne oldu? O vardı bende. Arkadaşlar şu an çok korkmaya başladım. Yani karanlık gölge domuzu vardı. Ne? Hayır. Evet arkadaşlar üzgünüm. Veremem. Bunun karşılığında ne veririm? Arkadaşlar ada sesi kız. Üzgünüm. Hangi sadık dostu istiyorsun diyelim.
Kazı ya ben de takas attım. Kabul et.
Hangi sadık dostu istiyorsun?
Hayır ben de var.
Arkadaşlar o zaman videoyu bitireyim. Arkadaşlar Bozey veya Pans verene
Ben de verdim. Evet.
kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın, bay bay.